Bazen, insan yaşamına küçük dokunuşlar, yaşam çizgisinde büyük etkilere yol açabiliyor. Böyle bir fırsat, Gülbahçe Mahallesi, N D E, genç yaşta vefat eden iş insanı Ergin Ağaç anısına annesi Sevim Ağaç'ın bağışlarıyla iki bin dört ila iki bin beşte eğitim ve öğretime geçen Ergin Ağaç Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerine geldi. Bu da, kendini Bursa'nın sosyal ve kültürel yaşamına adayan, Çin'in Bursa Fahri Konsolosu olarak misyon üstlenen iş insanı Nejat Yahya'nın bir gün okulu ziyaretiyle ortaya çıktı. Bir gün, kentin çalışan ve dar gelirli ailelerinin yaşadığı Gülbahçe Mahallesi N'deki Ergin Ağaç Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret eden Yahya etkilenince, okul ve öğrencilerine destek sağlayabilmek için harekete geçti. Bu amaçla, İstanbul'da bulunan Çin Kültür Derneği Başkanı Yardımcısı Mustafa Karslı'yı okulu görüp öğrencilerle tanışmaya davet etti. Ziyaretlerine, İl Milli Eğitim Müdürlüğü Mesleki ve Teknik Eğitim Koordinatörü Hakan Babaç da katıldı ve birlikte okul müdürü Şenol Yılmaz'a görüştüler. Sonrasında, Çin Büyükelçiliği ile temasa geçildi. Büyükelçilik kendi eğitim sistemleriyle görüşmeler yaptı. Sonunda, yabancı dil olarak İngilizce eğitimi veren Gülbahçe Mahallesi'ndeki Ergin Ağaç Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gelecek eğitim öğretim yılından itibaren ikinci yabancı dil olarak Çince eğitimi başlaması için anlaşmaya varıldı. Anlaşma bununla da sınırlı değil. Buna göre, Ergin Ağaç Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi neden her yıl iki öğrenci Çin Devlet Bursu'ya Çin'in Xi'an Üniversitesi'nde öğrenim görecekler. Öğrenciler ayrıca, aynı yolla Çin'de uygulama yapma şansı elde edecekler. Yıllardır tanıdığımız Nejat Yahya'nın, kişisel reklam yapmadan öğrencilere destek amaçlı çabasını duyunca çok mutlu olduk. Çocukların başına, bir anlamda talih kuşu kondurmuş. Yıldırım'ın spor alanlarına Ankara desteği. Hafta sonu, Bursa'dan yetişen bürokrat Gençlik ve Spor Bakanlığı Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürü Profesör Doktor Süleyman Şahin önemli ziyaretler yaptı. O ziyaretlerde, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, spor salonu yapılacak yerleri, yaşam alanına dönüşecek Premier Kapalı Pazar alanıyla Gençlik ve Spor Bakanlığı tesislerini gezdirdi. Şahin de, yakından takip ettiği spor ve gençlik yatırımlarına desteği sürdürme sözü verdi. Sahili düzenlemek için yol yayaya da kapatıldı, Büyükşehir devrede. Mudanya'da, eski tren istasyonu olan Montanya Otel'le Demirhane arasında bir zamanlar çadır kampları vardı. Süreç içinde, bölge yapılaşsa da, sahil yaz mevsiminde denize girenleri, her mevsim yürüyüş yapanları ağırlamaya devam etti. Buradaki İstasyon Caddesi, N D E kış aylarında sahil düzenleme çalışmasına başlandı. Büyükşehir Belediyesi projesinde çalışma nedeniyle yol araç trafiğine kapatılırken yayalar için koridor bırakıldı. Ne var ki, geçen ay, su gelince yolda göçme oldu. Bunun üzerine müteahhit firma, araç trafiğinden sonra yolu yaya trafiğine de kapattı ama yoldaki binalarda yaşayanların evlerine ulaşamamaları Sorunu doğdu. İşte bu soruna, proje sahibi olarak Büyükşehir Belediyesi Park Bahçeler el koydu ve müteahhitten yolun yayalara açılmasını, çalışmanın da kısa sürede bitirilmesini istedi. Ulaştırma bölgeye yeni müdür atandı. Genelde karayolları biliniyor ama bir de Ulaştırma dördüncü Bölge Müdürlüğü var. Pek bilinmeyen bu kurum Ovakça'daki eski belediye binasında. İşte Ulaştırma dördüncü Bölge Müdürü olarak görev yapan Muhtesin Sevinç dün sabah yayınlanan Cumhurbaşkanı kararıyla Samsun'a atandı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, N D E geçen dönem genel sekreter olarak görev yapan Mustafa Küçükkaptan da bölge müdürü olarak Bursa'ya geldi. Paris'ten Trilye'ye, kendi kentinde koştu, birincilik kupasını aldı. Bursa, da, iş dünyasının başarılı kadınlarından biri. Yıllarca, iş yaşamı yanında sosyal yönüyle öne çıktı, Türkiye'ye Model B U I K A D I N kurucu başkanı oldu. Yanı sıra, boş zamanlarında dağ bayır yol demeden koşuyor. Dahası, Türkiye'nin hemen her bölgesinde ultra trail olarak adlandırılan yol ve patika koşularına katıldı, çoğundan madalyayla ve dereceyle döndü. En son, Paris, T, Eyfel Kulesi'nin gölgesindeki yarışı, dünyanın dört bir yanından gelenlerin arasından sıyrılıp bitirmeyi başardı ve kürsüye çıkma başarısı gösterdi. Selma Çetinkaya Türker, hafta sonu bu kez, kendi kenti Bursa'da koştu. İlk kez düzenlenen Doka Trilye Ultramaratonunda yirmi dokuz kilometrelik dağ bayır parkurunu, kırk yaş üstü rakiplerinin çok önünde bitirmeyi başararak birincilik kürsüsüne çıktı. Tanıyanlarını da bir kez daha gururlandırdı. Kuzey Çevre Yolu zeytinliklerden mi geçiyor? Soru, Bursa'nın sorunlarıyla ilgilenen, düşünüp kafa yoran, sık sık da düşüncelerini bizlerle paylaşan Selçuk Kaynatma'dan geldi. Diyor ki, Marmara Birlik Yönetim Kurulu Başkanı'yla sohbetinizi okudum. Zeytin ağacı sayısını arttırmayı hedefleyen Sayın Başkan'a bir sorum var, yeni yapılacak Kuzey Çevre Yolu zeytin ağaçlarıyla kaplı bir bölgeden mi geçiyor? Eğer öyleyse, zeytinlikler nasıl korunacak?